Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün sizinle birlikte saklambaç oynamış, oynamıştık bugün. Dedim ki parkur oynayalım. Bugün Baldi'nin parkuruna giriyoruz. Korkunç öğretmen Baldi'nin. Bir de korkunç öğretmen teyze mi ne adı neydi arkadaşlar, yorumlarda yazmayı unutmayın. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bu çektiğim üç videodan hepsine yirmi bin like gelirse bu tür videoların devamı gelecek. Arkadaşlar şöyle hemen başlayalım. Baldi'mizi düşürmeyelim. Hayır, düşecek. Arkadaşlar ben de bir Baldi'ye dönüştüm. Nasıl Baldi'yse artık biliyor. Bir de Baldi'nin oyunu var arkadaşlar. Play Store'dan yüklemeyi unutmayın arkadaşlar. Play Store'dan ücretsiz yüklenir. Ben de öldüm. Ben buraya zor geçeceğim ama arkadaşlar diğer görevler benim için kolay. Arada bir burada zorlanıyor. O da kastığı zaman tablet. Arkadaşlar her her tür tabletten, telefondan çekebilirsiniz. Ama arkadaşlar laptop'tan çekilir mi bilmiyorum. Yani bilenler yapabilsin. Laptop'tan zor biraz kullanmanız. Hadi be. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar, bir de Roblox oynayanlar adlarını yazın. Hepinize arkadaş ekleyeyim. Ve oynayabiliriz arkadaşlar sizinle. Ben bu oyunların ustasıyım ya. Hadi be. Ustasıyım dedim de kendim öldüm. Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim de var. Kardeşimin adı Buğra. Buğra ne yapıyorsun?
İyi.
Arkadaşlar Buğra'yı da tanıtayım. Benim kardeşimdir. Arada o da videolarıma katılacak. Onu da daha yeni kattım tabii.
Bir gün e, yarın da e, korku videosu çekelim. Yani gerçek hayatta. Böyle sen oyun oynama. Yanımızda da hani Bersiz vardı ya. Evet. E, onu da katalım. E, korku videosu çekelim yarın.
Evet arkadaşlar yarın oyun videosu değil korku videosu çekeceğim.
Ya da e, şöyle e, YouTube'dan da girip korku videoları yazıp o oralardan arkadaşlara gösterebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bakın gördünüz mü, ustayım. Arkadaşlar kardeşim de videolarda olacak. Ve kameradan beni de Buğra'yı da görebilirsiniz. Yarınki videoya hazırlanın. Arkadaşlar yarınki videoya on beş bin like gelirse korku videosunun devamı gelecek.
Ne bu korku videosu çekeceğiz?
Bodrum'da.
Bodrum'da daha korku. Hem Bodrum'da şey fare var, e, örümcek var.
İşte onlara dayanmaya çalışacağız.
Ya da şöyle olur, yarın korku videosu çekeceğiz ya.
Hadi be.
E, bir cezalı oyun oynayalım. E, o cezaya da herkes istediği üniversite her şey taş kağıt makasla gideceğiz, olur mu?
Olur arkadaş.
Böyle taş kağıt makas yenemeyen e, cezalar vereceğiz. Mesela Bodrum'da da yirmi dört saat kalma falan. Olur mu?
Arkadaşlar ben de ikide bir ölüp duruyorum.
E, bir de oyunun ustası diyordun.
<laughs> Evet.
Aa bak dikkat et, şuralar delikli bazıları.
Ha. Biliyorum.
Bak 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 delik gelecek şimdi. Bir iki dakika. Aa bak delik.
Haydi be, delikmiş ya. Orasına koymamışlar. Hop. Hop. Hop.
Düşün düşün. Aa. Borular.
Boru. Arkadaşlar Baldi'nin parkuru eskiden bir farklıydı.
He, biz kardeşimle oynuyorduk, o videoyu görecektiniz. Ama artık onu da biz sildik.
Evet arkadaşlar.
Biz YouTube'a daha yeni katıldık değil mi?
Evet arkadaşlar, daha bugün başladım videoya. Öldüm.
Bugün daha yeni başladık videolara. Bu videolarımıza e, hediye olarak abone olmanızı istiyorum.
Arkadaşlar bu videolarımıza aynı Feridet gibi, Laz gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Feridet gibi arkadaşlar Enes Batur'u Enes Batur geçelim arkadaşlar. Enes Batur on beş bin falan filan ama Enes Batur herkesi geçik. Yani YouTuber'ı çok iyi YouTuber'lar. Enes Batur geçelim arkadaşlar, biz zengin olalım. Hadi.
Arkadaşlar bu videodan size tam on yirmi like bekliyoruz. Yarınki korku videolarından elli bin like bekliyoruz.
Arkadaşlar yarınki korku videosuna artık bir yirmi beş bin like patlar değil mi?
Arkadaşlar ama yarın çok korkunç olacak.
Like'lara abanın.
Yani yarın çok korkunç olacak. Hem biraz eğlenceli. Neden? Dur bekle. Ee, yarın ya da şey olabilir. Ee, yarın çıkabiliyoruz değil mi Mehmet?
Evet arkadaşlar, şarjım az.
Kaç?
Şarjım on beş. Hayır ya, niye ben buraları geçemiyorum?
İstersen ben geçeyim.
Dur bekle. Şurayı da geçemezsem artık sana vereceğim ya.
Hadi be. Ah. Arkadaşlar şimdi kardeşim oynuyor.
Şöyle arkadaşlar. Bu Mehmet tabletinden oynuyor. Benim telefonum var. Allah. Ya bu niye zıplamıyor? Şöyle arkadaşlar. Hop. Geçtim.
Evet arkadaşlar, Buğra görev geçebildi. Sıra bende. Hadi. Hop. Hadi be ölelim. Değil mi? Hoppa. Evet. Hop. Hop. Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar kardeşim de yükler. Oynayabiliriz belki bir ara.
Evet, ikimiz oynayabiliriz belki.
Arkadaşlar ben kardeşimle bu kanalı başlatmadan önce oynuyordum. Kadına bak. Benden sonra başladı. Kadın düştü. Hadi be. Of.
Yani ya daha burayı bile mi geçemiyor?
Oha ya.
Yok yani.
Oo. Ya geçemiyorum ya.
Keltoş oldu.
Keltoş oldum evet. Bu sefer geçeceğim lan. Ya nasıl geçemiyorum ya?
Aa sıkıştı.
Oo. Roblox arada böyle bug'a giriyor. Çok seviyorum. Her yere tırmanıyor. Mesela şu duvarda en yükseğe kadar tırmanırsın var ya.
Ama ben bir kere e, bir videoda inşallah ben de yüklersem yüklerim belki.
Bir videoda katılırsın.
Evet, katılırım ve e, o zaman e, ben bir hile açalım ikimize. Hani şu
Kadın ne ara oraya geldi ya?
ne ben buralardan kolay geçiyorum.
Belki ikimiz Jack oynayabiliriz arkadaşlar ya.
Değil mi?
Burak deme bana.
Çok korkuyor arkadaşlar Mehmet Roblox'tan. Jet'ten.
Siz de yüksersiniz. Defa bakın be arkadaşlar falan çok korkuyorum.
Yo ben korkmuyorum arkadaşlar. Jeff, Jeff ama hep böyle ölmesinden ya girmesinden korkuyor. Müziğinden.
Şimdi baloncuklara geldik. Baloncuk. Arkadaşlar benim sevdiğim renk sarı, sizinki ne? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet.
Hani biz bir kez oynamıştık, hatırladın mı?
Evet. İlk başına çok korkuyorum.
Düştüm.
Hadi. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar çıktı. Çıktı. Ben burada üçüncüye çıkmıştım.
Hayır.
Ya Mehmet daha buradan bile mi çıkamıyorsun ya?
Ya zıplamıyor adam.
Ben bile buradan çıktım.
Ha. Oyun mu bug'a girdi ki? Hı. Yemin ediyorum ben tuşa basmıyorum herhalde. Evet.
Oh son anda çıktı. Çıkıyoruz, çıkıyoruz ve çıktı.
Evet arkadaşlar, yavaştan bir videonun da sonuna gelirim. Bu tarz videolardan istiyorsanız video like atıp kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu filmin devamını izliyorsanız aboneleri patlatın. Bir sürü.
Evet.
Ve görüşürüz.
Bay bay.
Şöyle çıkıyoruz.
Çıktık. Hadi arkadaşlar, like'lar patlasın. Görüşürüz.